Selam arkadaşlar, bu videomda jüt ip ile yeni bir model çanta yapacağız. Öncelikle yuvarlak bir taban ördüm. Tam ben 11 sıra ördüm. Bu da sizin jüt ipinizin kalınlığına göre değişir. Daha ince jüt ipler de var şu şekilde. Bu jüt ipler milim olarak satılmıyor. Ben bu jüt ipleri nalbur tarzı bir yerden almıştım. Böyle incesi de var, orta kalınlığı da var. Benimki şu kalınlıkta. Eğer çok ince bir jüt ipse iki katlı örebilirsiniz. Ben gördüğünüz gibi ördüğümde şu an gayet kalıp gibi kalın oldu. 11 sıra ördüm. Daire yapımını anlatmadım. Çünkü zaten daire taban yapımı videom YouTube kanalımda var. Açıklama kısmına da bu daire taban ile ilgili videoları ekleyeceğim. Oradan bakabilirsiniz. Hangi iple ördüğünüzün bir önemi yok. Hangi iple örerseniz örün, daire taban yapımı aynıdır. Mantığı aynıdır. Yani artırma sayıları değiştirir ama zaten artırma sadece ip ile alakalı değil, sizin el sıklığınıza göre de değiştiği için tek tek hangi sırada ne kadar artırma yaptığımdan bahsetmeyeceğim. Çünkü bu artırmalar tamamen sizin el sıklığınız, ipinizin seçimiyle alakalı olduğu için açıklamadaki videoyu izlerseniz size yardımcı olacaktır. 11 sıra çıktıktan sonra 12. sıramda eksiltmeye başlayacağım. Burada da yine eksiltmeyi göstereceğim nasıl yapıldığını. Şu şekilde eksiltme demek, bunu hemen yanındaki sıraya atlıyorum, bir sonrakine batıyorum ve eksiltmiş oluyorum. Eksiltme bu ve sık iğnemi yapıyorum. Sık iğne yaparak sıramı zaten tamamladım. Modelim sık iğne. Daha sonra hemen bir sonraki sıraya sık iğnemi yapıyorum. Bir adet sık iğne. Hemen bir sonraki sıraya sık iğne. Bakın tığımı soktum, ipimi çıkardım ve tek seferde çektim. Sık iğne yapıyorum bu boşluklara. Diğer eksiltme noktasına kadar her deliğin içerisine bir adet sık iğne yaparak devam ediyorum. Bu arada bakın hafif bükülmeye başladı. Çünkü yukarı doğru bükülmesini istediğim için eksiltme yapıyorum. Şimdi eksiltmeyi gösterdim. Bir tane eksiltme demek hemen yanına değil de bir sonrakine batıyorsunuz. Yani bir tanesini atlıyorsunuz, eksiltmiş oluyorsunuz. Şimdi artık ben sıralarımı tamamlayacağım. Zaten mantığını gösterdim. Nerelerde kaç adet eksiltme yaptığımı diğer sıralarda size de bahsedeceğim. Zaten sık iğne yapıyoruz daire tabandan sonra. Yani bu kısımları da zaten sık iğne ile gösterdiğim gibi şu şekilde tamamladım. Bir adet sık iğne her deliğin içerisine. Şu an 19. sırama geldim. Şu şekilde. Şimdi artırma eksiltmeleri nasıl yaptığımdan bahsedeyim.
11. sıradan sonra 12'yi zaten eksiltme yaparken göstermiştim. 12'de tam tamına 6 adet eksiltme yaptım. Bunları da eksiltmeleri de her zaman eşitsel oranda dağıtıyoruz bütün ürünlerde. Bir tane burada, bir tane burada böyle. Bir burada, bir burada. 2, 2, 2, 2 şekilde. Yani aradaki mesafeleri tamamen göz kararı eşit miktarda yaparak 6 tane eksiltme yaptım 12. sırada. 13. sırada da yine 4 adet eksiltme yaptım. 14. sırada yani 14, 15, 16, 17, 18, 19. Bu sıralarda da hiçbir şekilde artırma yapmadan normal sık iğnemi yaptım. Sadece 2 sırada eksiltme yaptım. Direkt zaten şu kütlük oluştu bakın. Şöyle. Ve daha sonra diğer sıralarda artırma ya da eksiltme yapmadım. 19. sırada şu şekilde ipimi buradan kesiyorum. Ve bu ipi arka taraftan çıkaracağım. İpimi buradan çıkardım. Şimdi burada artık ipleri aralardan geçirerek ucuna da minik bir silikon dökerek sabitleyeceğim. Belli olmayacak şekilde olmalı. Çünkü bunun içerisi gözükeceği için bundan sonrasını file tarzı yapacağız. Ondan dolayı o silikonların gözükmemesi lazım. 2 metrelik ipler kestim. Bu 2 metrelik ipleri şöyle 2 metre ipi ikiye katlıyorum. Bakın şu şekilde. Bakın. Şöyle geçirdim. Daha sonra bunu da bakın bunun içerisinden geçiriyorum. Bu şekilde kestiğim 2 metrelik ipleri bu noktaya geçireceğim. Belli aralıklarla şimdi onu göstereceğim. 2 zincir atlayarak yapıyorum bunu. Bakın. Bir, ikinciyi atladım, üçüncüdeyim. Bu aralık yeterli benim için. Aynı bu şekilde 2 metrelik iplerimi sırayla takacağım. 2 tane zincir atlayarak iplerimi böyle yerleştiriyorum. Bütün ipleri geçirdim. Şimdi sırayla şu işlemi uygulayacağız. Bir tane buradan, bir tane bu noktadan ipimi alıyorum. Sadece düğüm atacağım.
Sadece bakın düğüm atıyorum. Bu aralıkları siz kendiniz belirleyebilirsiniz ne kadar istiyorsanız. Şu aralıktan bahsediyorum. Düğüm attığınız aralığı kendiniz belirleyebilirsiniz. Şimdi bunu alıyorum. Bir de diğer taraftan alıyorum. Ve bununla aynı hizada ilk sırayı hep attığım düğümün aynı hizasında atmaya gayret gösteriyorum. Şöyle. Şu şekilde. Sırayla bunu tamamlıyorum. İkinci sıraya geçtiğimde de yine aynı işlemi uygulayacağım. Bakın. Bir tane buradan alacağım. Bir tane buradan alacağım. Yine düğüm işlemini. Bakın düğüm atıyorum sadece. Bakın. Üstte de yine böyle düğüm atacağım. Şimdi bu şekilde file kısmını da tamamlıyorum. İstediğim yükseklikte yaptım. Bunu da tamamen siz göz kararı ne kadar yükseklikte yapmak isterseniz yapabilirsiniz. Daha sonra ipin yarısını bu kısma, yarısını bu kısma aldım. Bakın. Bir sırada burada ördüm. Bir tane bu başta boş ip bıraktım. Devam ettim. Bir başta bir sonda şöyle bakın. Bir başta bir sonda bir tane ip kalmış oldu. Yani son sırayı da ipleri bu şekilde ikiye bölüp daha sonra burayı ayrı, burayı ayrı şekilde yapıyorsunuz. Gördüğünüz gibi başlarda bir tane böyle boşta ip kalmış oluyor. Şimdi artık çantamın örgü kısmı bitti. Kulp kısmını yapacağız. Şu şekilde bir tık yukarıdan bant yapacağım. Bu bantı daha sonra çıkaracağız. Sadece tutturmak amaçlı şu anda. Şöyle bantla yapıştırıyorum burayı. Aynı işlemi karşı tarafa da uygulayacağım. Kulp kısmında şu son düğümden şu şekilde 24-25 santim aralığında olacak. Şu son düğümden itibaren ölçtüm. Şöyle uçtan bir ip kestim. Öncelikle bunu buradan düğüm atıyorum. Şu şekilde sıkı bir kör düğüm attım. Tekrar bantla Şu şekilde göz kararı bayağı bir uzun bir ip kestim. Çünkü buradan buraya kadar makrome işlemi yapacağım. Şöyle yani bir 6 metre kadar var galiba. Ve şu noktadan düğüm atıp başlayacağım modelimi yapmaya. Biraz uzun olacağı için zorlayacak ama şu şekilde sıkı bir düğüm atıyorum. Evet. İki kere sıkı düğüm attıktan sonra şimdi şöyle bakın. Öncelikle bunu bu tarafa, bunu da şöyle alttan geçiriyorum. Bakın düğüm şimdi şöyle yakından göstereyim. Düğüm şimdi bu kısımda, ondan dolayı şimdi bunu böyle koyuyorum. Bunu böyle alttan şöyle ve sıkı bir şekilde sıkıyorum. Şimdi bakın düğüm bu tarafta, o yüzden bunu, yani bu taraftaki ipi böyle yapıyorum. Şöyle yapıyorum. Bakın bunu böyle alttan alıyorum. Şuradan çıkarıyorum. Şimdi bakın düğüm kısmı bu tarafta olduğu için bunu bu tarafa atıyorum. Bunu bu tarafa atıyorum. Şunu şöyle üstüne, bu ilmeğim üstüne geliyor. Daha sonra bakın elimi buradan sokuyorum ve bunu buradan alıyorum. Şimdi kulp kısmını şu diğer tarafa kadar bu şekilde tamamlıyorum. Örgü stilim bu, bakın. Kulpum bu şekilde olacak. Şu şekilde tamamen ördüm. Bakın zaten bayağı bir sert oluyor zaten. Bayağı sağlam, dolgun. İpleri de hani buradan sallanan ipleri de şöyle bakın kestim. Burada zaten gözüküyor ama şöyle durduğunda gözükmüyor. Bu yine örgüden artan iki tane ipim. Bunu da yine keseceğim. Şöyle sıcak silikonunu şöyle sabitleyeceğim. Bunu da diğer tarafa şöyle sabitleyeceğim. Buralardan da iplerimi keseceğim. Ve çantam artık hazır. Sadece içine astar dikeceğiz.
Bu arada 2,5 bobin ip gitti. Yani şöyle bir miktar ip arttı.